Devlete duyduğum saygı dolayısıyla devlet bizi dinliyor demek istemem. Ama bazı çevreler, bazı e, yerler e, bizi dinliyorlar tabii. Bunu ben gayet iyi biliyorum. Kaldı ki bunu benim söylememe gerek bile yok. Yani Erdoğan demişti bir ara. Ey Kılıçdaroğlu senin nefes alışını bile biz e, biliyoruz diye. E, nefes alışımızı zaten biliyorlar, dinliyorlar. Bugünkü teknolojik olanaklarla zaten bu da mümkün. E, bunu söyledim. Yani... E, ee, Sayın İçişleri Bakanı bu konuda ağır bir ifade kullandı. E, dinleyenler açısından, e, o da malum e, bakanken e, kendisinin haberi olmadan dinlenmişti o da. Böyle bir tablo var Türkiye'de. Şöyle Ruşen Bey, eğer bir ülkede kişilerin can ve mal güvenliği yoksa, kişiler can ve mal güvenliği açısından endişe duyuyorlarsa, telefonların dinlenip dinlenmemesi çok tali bir konu oluyor aslında. Dinleniyor mu? Evet dinleniyor. Bunu Herkes biliyor aslında. Bilmeyen hiç kimse yok. Bunu yalanlamanın bir mantığı da yok. Bilinen bir gerçektir Türkiye'de. Hukukun olmadığı yerde, can ve mal güvenliğinin olmadığı bir yerde, demokrasinin olmadığı bir yerde rakibinizi dinlersiniz. Rakibinizi dinlersiniz. Neler konuştuğunu, neler yaptığını dinlersiniz. Servis edersiniz ee, otoriter rejime. Otoriter rejimde ona göre gereğini yapmak için mücadele eder. Ona göre e, dilini ona göre geliştirir yapacağı programları ona göre yapar bunlar bildiğiniz gerçekler yani